Herkese merhaba. Bu seferki videomuzun konusu aylık market alışverişi gibi bir şey yapmaya çalışacağız. Ee, ilk defa rutine oturtabildiğimiz için ilk defa aylık böyle bir toplu alalım istedik bir şeyleri. Bu çok daha mantıklı ve çok daha ekonomik oluyor çünkü. Öyle zırt pırt bir şeyler bitince almak daha çok para kaybettiriyor. O yüzden de böyle yapmaya karar verdik. Bakalım şimdi e, sırayla kasap, marketleri dolaşacağız. Kısa kısa göstereceğim ama video market videolarını çok uzun tutmayacağım. En son eve gelince tekrar göstereceğim ne aldığımızı. Bakalım ne, neler alacağız ve ne kadar tutacak. Ikea'ya geldik. Çünkü bir iki bir şey lazımdı almamız gereken. Onları aldık. Evde zaten göstereceğim ne aldığımızı ve ne kadar tuttuğunu. Kocaman bir Ikea ve her şey çok güzel ve vardı. Yani evimizi tamamen yapmak istediğimizde buradan her şeyi alabiliriz. Onu fark ettik. Çok da hoşumuza gitti. Faydalı bir gezi oldu Ikea gezisi bizim için. Şimdi sıra Real'de. Ee, Real'den gıda alışverişlerini falan yapacağız. Bakalım ne tutacak, ne kadar neler alacağız. Marketin içinde dediğim gibi çok çekim yapmayacağım. Sonra evde detaylıca göstereceğim ne aldığımı, kaça aldığımı. Evet, şimdi evdeyiz ve aldıklarımızı şöyle bir kaba taslak göstereyim sizlere. Bu et poşetimiz, anlatacağım. Böyle aldıklarımız, alışverişimiz bu şekilde. Toplamda bu alışverişe şuraya yazdım iki yüz yirmi dört euro otuz bir kuruş ödemişiz. Bütün fişlerin toplamı. Şimdi anlatıyorum. Burası e, sadece Rahman'ın sigaraları. Rahman e, sigarayı tek tek almıyor. Çünkü tek tek aldığında haftalık yedi günde, yani paketi sekiz eurodan elli altı euroya denk geliyor Rahman'ın sigara masrafı. Ama o böyle tütün alıyor. Bir de böyle boş sigaralar var. Şimdi şunu açayım size. Böyle içi boş sigaralar var. Onları bir tane makinesi var küçük. Onunla dolduruyor. Böyle tütün alıyor. Tütün zaten aldığı e, her markanın tütünü de var. Böyle paketlerde alabiliyorsunuz. Daha büyük paket de var. Böyle küçük vardı, öyle aldık. Normalde bu ikisini ödüyoruz yirmi iki otuz beş euro. Yani bunlar Rahman'a sekiz gün falan gidiyor. Nerede yedi güne elli altı euro, nerede sekiz güne yirmi iki buçuk euro. Çok daha uygun olduğu için böyle alıyor. Burası böyle. Bunun fişi de bu şekilde. Şöyle hatta fişim düştü. <laughs> Göstereyim size. Tütün burada, tütün burada e, on dokuz doksan beş, iki kırkta boş sigaralar, toplamda yirmi iki otuz beş ödemişiz buraya. Sonra Rewe Market'e uğradık. Şöyle şurası, şöyle göstereyim. Şurası şöyle Rewe Market. Şurası. Burada dört tane krem aldım. Bunlar çok pratik oluyor. Hemen makarna falan yaparken. Bir tane böyle peynir aldım. Ee, daha sonra bir tane ka-, karnabahar aldım. Bir tane brokoli. Rahman'a kahve büyük paket yoktu. Küçük paket. Radieschen turp, mantar, iki paket un, bir paket de şeker. Ee, bu Rewe Market'in kendi markası, yağ marka ve ürünleri çok güzel gerçekten. Ben çok seviyorum ve hep onun ununu, şekerini falan alıyorum. Ee, burası böylece ne kadar tuttu biliyor musunuz? Ee, otuz üç euro otuz kuruş ama burada on beş euroluk benim kontörüm var. Görüyorsunuz ürünlerin fiyatları bu şekilde ucuz ucuz. Mesela size ben söyleyeyim buradan. Ee, şeker yetmiş dokuz sent. Bira, bira var bir de burada bir tane, pardon. Bir de bir tane Rahman'ın birası var, Krombacher. Ee, o da seksen dokuz sent. Ee, daha ne almışım burada? Bir sürü işte peynir mesela bir elli dokuz, brokoli iki kırk dokuz, e, turp sıfır elli dokuz sent, kremanın e, tanesi kırk dokuz sent. Ben almışım dört tane. E, unun tanesi yetmiş sekiz sent. Bu şekilde Rewe fişim bu şekilde otuz üç otuz yapıyor hepsi. Sonra bu gördüğünüz bütün masa Rewe'ninkiler hariç Real alışverişimiz. Real Market'e gittik. Real Market'in fişi de burada bu şekilde uzun bir fişimiz var ve toplamda doksan sekiz euro altmış yedi sent ödemişiz. Bu böyle gördüğünüz kolalar var. İşte burada domateslerimiz. Hepsini anlatacağım şimdi. Şöyle bir büyük market alışverişimiz, e, Real alışverişimiz. Ne aldık? dört tane, dört tane bir buçuk litrelik kola aldık. E, üç, iki daha beş tane Krombacher bira. Bir tane turşu böyle. üç tane yağ aldım, sıvı yağ. Çünkü zırt pırt bitiyor. Bu bizim aylık alışveriş olarak düşündüğüm alışverişimiz yani. O yüzden üç kutu yağ aldım. üç tane şu domates var. E, yumurta var küçük. iki tane kutu kuark. iki kutu e, krema var. Bir paket böyle çikolata var. Bir yoğurt var burada. iki tane de şu çiftçi yoğurttan var. Bu da çok güzel oluyor. iki tane böyle e, ayrı bir krema var. Bunları mesela salata, hmm, salatalık salatası falan yapıyorum. Güzel oluyor. Bir tane şöyle Hollandaise sos aldım. Balıkların yanına çok seviyorum. Ondan sonra burada iki buçuk kiloluk bir tane patatesim var. Ee, böyle bir şey aldık. Ee, çamaşır makinesi deterjanı seksen dörtlü on üç euro mu neydi, indirimdeydi. Zaten alacaktık da bunu aldık. Sonra şöyle bir tane banyolar için şey aldım. Sprey. Bu yerleri silmek için. Bu Pril. Bulaşıklar için. Bir de çamaşır suyu Domestos. Ee, bunu makine için, e, bulaşık makinesi için. Bu tuvalet için. Bunlar bulaşık makinesi deterjanı Finish'in.
Bu da aslında her ay aldığımız bir şey değil. Bu e, buzdolabında bir yer kırık. Onu yapıştırmak için aldık. Kırıktı yani biz geldiğimizde. Bir tane şöyle muz aldım. Bir tatlı deneyeceğim. Bir tane ekmek aldık böyle baget. E, baget mi oluyor? Baget işte uzun. Şöyle orada bir euroluk standları oluyor. Böyle bir tane çaydanlık bir şeyin tavanın altında falan lazımdı bana. Bunu aldım bir euroya. E, şöyle bir tane şeyler var. Böyle içi yağlı aslında ama çok güzel oluyor kahvaltıda falan. Seviyorum ben böyle şeyi. Ondan aldım. Bir tane böyle tatlı niyetine içi çilekli bir tane milföy gibi bir şey aldım. Taze soğan. Limon. Paket limon. Şu biberler normalde iki küsür euro, üç euroya yakın oluyor. üçü çok pahalı biberler. Bu sefer biri kırk dokuza ne düşmüş? iki tane aldım. Canım biber dolması istiyor çünkü. Bir tane salatalık burada böyle uzun. İki tane patlıcan, bir tane avokado, bir tane maya aldım. İki ta-, ikili şey ton balık, e, kahvaltılık domates, çeri domates ve başka ne var? Mo-, e, tabii mozzarella var. E, başka göstermediğim bir şey yok herhalde. Hızlıca anlattım. Real'den bunları aldık. Bütün bu alışverişimizin toplamı da dediğim gibi doksan sekiz euro altmış yedi sent tuttu. Şöyle hatta size söyleyebileceğim birkaç şey söylemeye çalışayım buradan. Ee, yoğurdun iki tanesi sıfır dokuz doksan dokuz sent bir tanesi, iki tanesi bir doksan sekiz. Ee, domates bir doksan dokuz euro. Ee, diğer yoğurt kırk dokuz sent yine. Ee, ekmek seksen beş sent. Biberler tanesi bir kırk dokuz demiştim. Ee, salatalığın tanesi elli dokuz sent. Krema hangisi bilmiyorum. Bu bir on olmuş. İki tanesi bir on. Ee, Hollandez bir otuz dokuz. Hmm, ton balığı dört euro üç yüz doksan dokuz sent. Avokado bir kırk dokuz. Limonlar bir yirmi dokuz. Mozzarella peyniri bir yetmiş dokuz. Hmm, Persil yani bu çamaşır deterjanı on iki doksan dokuz, on üç yani. Buradan e, e, Pril neymiş? Pril bir kırk beşmiş. E, pıp pıp. Burada başka ufak tefek şeyler. E, domates yine. Domestos pardon bir altmış beş. E, yağın fiyatını arıyorum da onu bulmaya çalışıyorum. üç taneydi o, şudur. Ya Repsoil, e, aynen. E, yağın tanesi doksan dokuz sent, üç tanesi iki doksan yedi olmuş. Küçük çikolata elli dokuz sent. Şurada nerede o Milka çikolata var? Ha, burada bu arada Milka çikolata ve yumurta da var. Onu gösterdim mi bilmiyorum. E, burada zeytinyağım da var bir tane. Onu da göstermedim galiba. Başka ne var? İki tane patlıcan almıştım. bir doksan sekiz tutmuş.
Yani bu şekilde. Bir tane şey göbek marul doksan dokuz sentmiş. Fişimiz bu şekilde sent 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 birikmiş. Ben yüzden fazla tutacak zannettim. Yani yüz elli falan tutar dedim ama doksan sekiz euro altmış yedi sent tuttu. Orada bir mutlu oldum. Sonra gelelim kasap alışverişimize. Bunu böyle çıkarmadım hani akar falan diye. Toplamda böyle bir poşet çuval hatta <laughs> et aldık. Aylık alıyoruz. Burada bir, bir tane kuzu kol var. Onu doğrattırdık. İki tane tavuk göğsü var. İki kilo tavuk baget var. Bir parça böyle kaç kilo geldi bilmiyorum. Kaba et var. Bir de iki kilodan fazla kıyma var. Şöyle de görebiliriz ama hangisi hangisi bilmiyorum. Tek tip geçirmiş. Çünkü toplamda bir çuval ete, yani yarım çuval ete elli euro demişiz. Etimiz bu şekilde. Bir de Ikea'ya girmiştik. Benim bir nevresime falan geçici böyle ihtiyacım vardı. Ikea'ya ben on dokuz doksan yedi euro ödedim. Ne aldım? Nevresim takımı aldım. Şöyle bir on euro falandı. Bir tane böyle kilim gibi çok hoşuma gitti. Eski zamanda vardı. Böyle dört beş euro falan verdim buna. Bir tane e, duş perdesi çok acil ihtiyacımız vardı. Böyle bir duş perdesi aldık. Geçici yani, bu da ucuzdu. Bir de bir tane çarşaf nevresimler için. Burada nevresimleri birlikte böyle satıyorlarmış. Ben de yeni fark ettim. İlk defa böyle bir ihtiyacım oldu çünkü. Yastık yüzü ve yorgan yüzü var. Çarşafı ayrıyeten alıyorsunuz. Anladığım kadarıyla buradaki takımlar bu şekilde. Ikea'ya da böyle dediğim gibi ne kadar ödemişiz? on dokuz doksan yedi ödemişiz. Evet. Bütün alışverişimiz bu şekildedir. Evet, alışverişimiz bu şekildeydi. Toplamda ne kadar tuttuğunu size söyledim. Hatta tekrar şöyle bir fişime göz atayım. Toplamda alışverişimiz iki yüz yirmi dört euro otuz bir sent tuttu. Burada sadece Türk markete gitmedim. Türk markete gidip oradan yeşillik falan almak istiyorum. Bir de pirinç almam lazım. Ee, bunlar da tutsa tutsa yirmi euro tutsa desem normalde hadi yuvarlak hesap diyorum, fazladan fazladan tutup iki yüz elli euroya ben aylık kıvır zıvır, hatta burada her zaman kullanmadığım şeyler de var ama onlar hep çıkıyorlar. O yüzden onları tutup da ayırmaya uğraşmadım. Mesela hani gıda değil burada, benim kontörüm de var. Ondan sonra Rahman'ın sigarası da var, alkol de var. Her şey var burada yani şu anda. Sadece gıda olarak düşünmedim bunu. Ben aylık alışveriş diye çıktığımda bunları aldım. Tabii ki eksiğim çıkınca tekrar alacağım ama şu anda bunlar. E, ve bunların toplamı dediğim gibi iki yüz yirmi dört euro otuz bir sent tuttu. Artı Türk markete de yirmi desem iki yüz kırk beş euroya falan benim e, aylık e, temel alışverişim olmuş oluyor. Çünkü unumu, yağımı, işte şekerimi, e, bu tarz işte kremamı, yoğurdumu falan böyle temel ihtiyaçların hepsini almış oldum aslında. E, durumumuz bu şekilde.
Umarım faydalı bir video olmuştur. Marketlerde çok çekemedim. Çünkü hem koronadan hem de işte e, yoğunluk olduğu için, hafta sonu olduğu için çok orada bir de uğraşmak istemedim açıkçası. Ama burada kalem kalem fişleriyle birlikte ne e, aldığımı ve ne kadara aldığımı size göstermiş oldum. Alışverişimiz bu şekildeydi. Aylık alışverişimiz bu şekildeydi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. E, videoların devamları gelecek. E, Yabancılar Şubesi ile ilgili çünkü gelişmeler var. E, Alman oturum kartı ile ilgili. Onları sizinle paylaşacağım çok kısa bir süre sonra. E, onun dışında e, bu konuyla alakası yok ama hazır video çekmişken bunu da söylemek istiyorum. Bulgaristan D vize işlemleri için bilgilerini paylaşmış olduğum daha öncesinde Behice Hanım'ın artık bilgilerini sizinle paylaşamıyorum. Ee, Instagram'da bu konuyla ilgili bir I G T V videosu da yayınladım zaten acil bilgilendirmek amaçlı. Daha sonrasında yine bu konunun üzerine değineceğim. Ama bilginiz olsun, artık onun bilgilerini sizinle paylaşamıyorum. Kendisinin talebi doğrultusunda. Kendisiyle bilgi tabii ki de e, konuşarak paylaşmaya başlamıştım. Kendisiyle konuşarak da paylaşmıyorum artık. Çünkü kendisinin böyle bir talebi oldu. Ee, üzgünüm, artık onu sizi yönlendiremeyeceğim. Ama yine bilgileri paylaşmaya tabii ki de her zaman devam edeceğim. Umarım bu videoda sizin için faydalı ve fikir sahibi olmanız için yardımcı bir video olmuştur. Şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrarlıyorum ve hoşça kalın.